Evet.
Aferin. Kimse yoktu zaten.
Ben ayrı seviyorum.
Melik'cim silah var mı fazla bana da bırak.
Abi pompalı var valla.
Bunu bile bulamadım.
Bende de yok.
Onu Mustafa'ya vereydi.
<clears throat>
Ya vicdan tekli tabancanın mermisini bile almış.
Yok la geride vardı, ben aldım. Verin abi. Aldım verin.
O dürbünü kaptı ya.
Abi burada atma.
Buralar tehlikelidir abi.
At.
Nerede buldun? Ve bakmıyorum.
Rizon'u valla tavaf ederler. Üçlü hangarlarda. Üçüne de baktım.
Ha inan ben de fişek bulmadım.
Misafirler mi oldu?
Fişek aldım çık.
Mi? Var benim.
Vur o zaman abi.
Var var.
Sıkar varsa mermi lazım.
Tabii çikolata renkli olacak bu. Tatlı tatlı.
Yeter.
Abi.
Al sana bu susturucuyu da.
Abi bir de bir 4x. Demin ki 6x'i kime verdin sen?
4x ver.
Azada verdim. Gel bende bir tane daha var vereyim.
6'yı kullanamaz. 4 vereyim.
Geldim abi. Bir 4.
Gel bir tane daha var.
İkisini de verin abi. Ama ne varsa verin. Alamıyorum. Niye alamıyorum? Şunu atmam lazım. Şunu aldım. Hayır 4'ü. 4'ü vermedin.
Aldıysan. Aklım mı iyi?
<laughs> Yaraklı.
<laughs>
<laughs>
Ha, aracımızı alıp gidelim. Ya niye yürüyoruz ki?
Başka ya. Melik Melik.
Burada kendine. Yapacak hiçbir şey yok valla. Biz çok uzağız.
Yusuf abi alan attı. Alan epey de uzak.
Aynen.
Alana git.
Şöyle bir, şuraya bir göz atayım abi. Belki bir iki tane Azat gibi lootlanan çıkar. Rozo'yu temizlemişler abi. Şu Azat şey solda araç var mı? Şurada bir araç var değil mi? Bir de bu aracı alak. Onun yakıtı vardır kesin.
Hı hı.
Baygını var.
Aferin, devam et. Biz 10 dakikaya oradayız.
Hı hı.
Abi oyun çok kötü kastı. Sende de öyle miydi?
Aynen aynen.
Atıyorum.
Önümüzde de drop var. At at. Ben drop'u keseceğim biraz. Üf, drop değil nerede? Bu kimdi?
556 var mı fazla?
Maalesef. Maalesef. Bir 10 tane atabilirim.
Ben bir 60 tane atarım ya.
30 da benden.
At. Adamlarda harcadım. Sana
Ha 41. Ha, bir tane oğlum ha.
da bir iş gelecek.
Alan geldi arkadan zaten. Alan atacak.
Gel AVM.
Yeni alan atacak. Me Melik alan dışısına. Çok kötü kasıyor.
Oy oy. Araç geldi. Araç daha geldi.
Gördüm.
Takım var. Baygın daha. Ay bir takım daha var ha.
Tamam, bunlar temiz.
Bir takım daha var sağda.
İle.
Falan.
Kit basmıyor ya. Var mı kimse?
Var geldi.
Gel, Azat'a gidiyor.
Tamam, o da baygın.
Var, gelen de var.
Melik abi yere yat.
Baygın.
Nereden sıkıyor? Tamam.
Bunun var yazın. Aracı aldılar.
Araç geliyor. <laughs> Ana Melik ne sürünü gidiyor şöyle ama. Oğlum adamlar gittiyse haber ver, biz de gelelim.
Tamam oğlum. Araç da gitti, bir kişi de bayılttım, gelin abi.
Melik nereye sürünüyordu?
Ben ne bileyim oğlum ya.
AVM gel.
Lalan gelmiş.
<laughs> Abi hadi koş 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 koş. Oo, alan da uzak ha.
Aracım.
Devam et, devam et.
Ulan yine öleceğim ya.
Melik koş, ölmezsin inşallah ya. Yetişiriz. Tamam tamam, iyi kurtuldunuz, ben de kaçıyorum. Adam çünkü sağa açıldı. Ben de size doğru geliyorum.
Gelip alayım seni.
Siz devam edin, devam edin. Orayı kollayın. Beni boş verin şimdilik. Beni vurmasın arkadan. Siz orayı kollayın. Sağa açıldı adama bu arada.
Azat, adamı gördün mü Azat?
Abi. Ben Yusuf alıp geliyorum.
Alma, alma beni. Alma beni. Azat, alma beni diyorum bak. Alma. Araç sesi çıkardın, her yeri belli ettin zaten şimdi artık. Bak adamı kolla dedim. Adam alan dışında şu anda. İçeri girecek.
Adam araba geldi.
Nereye gitme?
Ha, gitti gitti gitti. Sakin olun. Arkamıza dikkat edin. O adam gelecektir. O adam düşmüş de olur. Azat şu arkayı bir kollar mısın?
Adam bu tarafa geldi. Açık etme.
Diğerinin işaretini at. Diğer gördüğün.
Aldım, bir daha var ama görmedim.
Tamam, benim yanıma gelmene gerek yok.
Aldım da.
Adam bizim tarafta şimdilik, sıkıntı yok.
Araç var burada.
Enemies ahead!
Yanan bir araç var.
556 lazım mı Azat?
Adı çok.
Hı.
Bu tarafta araç vardı.
Abi adamların son hamlesi. Son hamlesi bizi basmak olacak zaten ha.
İşaretledim yeri hatır gördünüz mü? Araç vardı orada.
Gördün mü? Ben soldan
Araç.
Enemies ahead!
korkuyorum.
Alan nereye? Al.
Sol taraftakiler ne oldu? Tamam abi, önümüzde iki ekip var. Çatışıyorlar. Biraz ilerleyin. Balyalara doğru. Aynen. Aynen.
Gördüm. Beni 60 yönündeler. Daha açılıyor.
Ben soldan gidiyorum ben de. Ha, adam yo yo ağacın arkasında.
Enemies ahead!
Canı çok az, canı çok az.
Benden de bayağı yedi.
Ben bayıldım. Taşın arkasındalar.
Aracı patlat aracı.
Bayıldım. Melik bana gelebilir misin?
Çok uzaksın Azat ya, dur.
Abi gel gel. Gel adamlar çukurdadır.
Uzaksın uzak.
Çukurdalar adamlar.
Ben diyorum uzaksın diye Melik.
70 metre var altta. Buraya darlıyorken
Melik onu al, ben burayı darlıyorum. Çıkarmıyorum onları.
buradadır illa. Saniyemiz rushlıyor.
Bomba attım oraya.
Ağacın arkasında biri.
Baygın.
Güzel. Dur dur dur, ben kit basıp kalkıyorum.
Tamam, aldım. Bir biriz.
Güzel. Biri gitti. Arabanın arkasında. Arabanın arkasında sağa kaçtı. Size doğru kaçtı. Darlayın oraya abi. Ya bana kaçacak ya size.
107. Düşme.